Hola, bienvenidos a las clases de español. ¿Cómo estáis? Yo estoy muy bien. En esta lección aprendemos con y sin. Merhaba, İspanyolca derslerine hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bu dersimizde con ve sin konusunu işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar con bizim Türkçe'de ile bağlacının karşılığıdır. Sin de kelime sonlarına eklediğimiz eksiklik bildirme amaçlı sız, siz ekinin karşılığıdır. Biz her ne kadar con'a yani ileye bağlaç desek de ve sin yani sız, siz eksiklik bildirme takısını kelime sonlarında kullanarak bunu bir ek olarak çalışsak da Türkçe'de onlar da preposiciones yani ön ekler olarak geçer. Niçin böyle? Çünkü isimlerin arasında ve birliktelik ya da eksiklik bildirilecek ismin önünde kullanılırlar. Bu sebeple bunların ismi preposiciones'tir. Yani önde beliren, önde bulunan anlamındaki ön ekler. Con, İspanyol dilinde birliktelik, dahil olma, ile anlamını veren önektir. Canlı cansız varlıkların, sıfatların, isimlerin arasında kullanılır. Türkçe'de ile bağlacının karşılığıdır. Ve hangi konuda bir birliktelik, bir dahil olma, bir ile anlamı vereceksek o ismin, o varlığın, canlı ya da cansız varlığın, o sıfatın ya da o şahıs zamirinin önünde kullanılır. Ve sin, İspanyol dilinde eksiklik bildirimi amaçlı kullanılan önektir. Canlı cansız varlıkların, sıfatların, isimlerin ya da şahıs zamirlerinin önünde kullanılır, arasında kullanılır iki ismin arasında. Ve biraz sonra örneklerde de göreceğiz. Türkçe'de kelime sonuna eklenen sız, siz eksiklik ekine karşılık gelir. Örneklere bakacak olursak, quiero café con leche, sütlü kahve istiyorum. Şimdi burada sütlü dediğimiz lü yani süt ile anlamını veren nedir? Con'dur. Con leche, süt ile kahve. Tabii ki biz bunu günlük kullanımda nasıl söylüyoruz? Sütlü kahve olarak söylüyoruz. Sütlü kahve istiyorum. Quiero un café turco sin azúcar. Bir Türk kahvesi istiyorum. Ama nasıl istiyorum? Şekersiz istiyorum. Sin, sız siz. Bakın aslında benziyor birazcık da değil mi? Sız siz derken onlar da sin diyorlar. Quiero un café turco sin azúcar. Yani şekersiz bir Türk kahvesi istiyorum. Hadi geçelim biraz daha detaylandırarak, örneklerle pekiştirerek nasıl kullanılıyor, nerelerde kullanılıyor bir bakalım.
Utilizar con, sin, en sustantivos. İle ve sız, siz eksiklik bağlaçlarını isimlerde kullanmak ya da isimlerle kullanmak. Ben iki kez con olmasın diye en sustantivos dedim. Yani isimlerde kullanmak olarak söyledim başlıkta. Aslında con sustantivos olarak da söyleyebilirdik. İsimlerle kullanmak diye. Ama tabii başta da con kullandığım için aynı cümlede bir göz karışıklığı yaşamamanız için en sustantivos diyerek isimlerde kullanmak dedim. Con örneklerine bakacak olursak, yani ile örneklerine bakacak olursak, quiero una chaqueta con botones. Botones, boton düğme demektir. Botones düğmeler, yani düğmeli bir ceket istiyorum. Tabii şimdi biz Türkçe'de düğmeliyi sanki tek bir düğme varmış gibi söylüyoruz. Tekil kullanıyoruz, düğmeli ceket şeklinde. Ama onlar da çoğul, yani düğmeler şeklinde kullanılıyor. Con botones, düğmeleri olan bir ceket anlamında kullanılıyor. Quiero una chaqueta con botones. Düğmeli bir ceket istiyorum. İkinci örneğimize baktığımızda El niño quiere un tostada con chocolate. Çocuk, tabii burada belirttiğimiz çocuk nasıl bir çocuk? Erkek çocuk. El niño. El niño quiere un tostada con chocolate. Çocuk çikolatalı bir kızarmış ekmek istiyor. Tostada hatırlayacaksınız vocabulario dersimizden, kahvaltıları işlediğimiz dersimizden. Tostada kızarmış ekmek anlamına gelebilir. Hani bu dilim, kare dilim ekmekler anlamına gelebilir. Tost anlamına da gelebilir. Ama tostada dediğimizde genelde kızarmış dilim ekmek anlaşılır. Un tostada con chocolate, çikolatalı bir kızarmış ekmek istiyor. Comemos el pollo con pan. Tavuğu ekmek ile yiyoruz. Con pan, pan ekmek, pollo tavuk. Comer fiili. Comemos demişsem kimden bahsediyorum? Nosotros. Nosotros comemos el pollo con pan. Tavuğu ekmek ile yiyoruz. Maria y Elena llegan al pueblo con el coche. Maria ve Elena llegan. Llegar neydi? Varmak, ulaşmak. Varıyorlar, varırlar. Nereye? Al pueblo. Al neydi? A el pueblo. Ama ben a el diye kullanıyor muydum? Hayır. A el yan yana gelince al oluyordu. El pueblo köy, kasaba demektir. Al pueblo con el coche. Araba ile varıyorlar köye, kasabaya. Pueblo daha yaygın olarak köy anlamında da kullanılır ama bazı küçük kasabalara da pueblo dendiğini görürüz, buna rastlarız.
Venís a la fiesta con las guitarras. Geliyorsunuz. Nereye? A la fiesta. Partiye, karnavala, eğlenceye. Venís a la fiesta con las guitarras. Gitarlarla geliyorsunuz. Bakın kimi zaman belirsiz, artikelsiz kullanıyorum isimleri. Kimi zaman artikelli kullanıyorum. Mesela birinci örneğe baktığımızda con botones diyorum. Con los botones demiyorum. Niye böyle? Çünkü ben herhangi bir ceket istiyorum ve düğmeleri olan, hiçbir şekilde belirtilmemiş düğmelerin nasıl olduğu, ne şekil olduğu, hangi düğmelerin kullanılacağını bilmiyoruz. Nasıl bir ceket olacağını bilmiyoruz. Düğmeli bir ceket istiyorum. Ama spesifik bir yaklaşımda bulunmadığımız için, işaret etmediğimiz için, renk bildirmediğimiz için, model bildirmediğimiz için, düğmelerle ilgili bir bilgi vermediğimiz için una chaqueta, belirsiz artikel almış bir ceket, herhangi bir ceket ve con botones. Yani con los botones değil, con botones, kim bilir ne tür düğmeler. El niño quiere un tostada, bakın bir kızarmış ekmek, belirsiz, belirsiz artikel almış. Un tostada con chocolate. Çikolata, kim bilir nasıl bir çikolata, kim bilir ne tür bir çikolata ne miktarda kullanılacak bilmiyoruz. O yüzden artikelsiz kullanmışız buralarda. Ama diğerinde Maria y Elena llegan al pueblo con el coche. Burada coche bildiğimiz bir araba. Maria ve Elena'nın arabası. Con su coche de diyebilirdim. Henüz iyelik zamirlerini görmediğiniz için con su coche olarak kullanmadım. Su coche yani onların arabası, arabalarıyla anlamında. Con el coche yani burada bildiğimiz bir araba var. El coche. Venís a la fiesta con las guitarras. Yani demek ki burada gitarlar belirli gitarlar. Kişilerin sahip oldukları gitarlar. Gitarlarla geliyorsunuz eğlenceye, partiye şeklinde söylüyorum. Bakın burada da artikeliyle kullandım. Yani bunları da yavaş yavaş anlam olarak, mana olarak ayırt etmeye başlarsak ufak ufak, o yüzden belirtme gereği duyuyorum. Hani yavaş yavaş mantığı otursun, artikeller nerede nasıl kullanılırlar. Daha çok uzun süre karıştırabilirsiniz. Hiç kaygılanmayın. Yani artikeli kullandığınız zaman karşınızdaki kullanmana gerek yok diyebilir. Kullanmadığınız zaman burada artikel kullan diyebilir. Bunların hiçbir mahsuru yok. Hala henüz Türkçeyi bile tam mükemmel biçimde konuşamıyorken hiçbirimiz, değil mi? Bir başka dile öğrenip de hata yapmamak mümkün değil. Elbette yapacağız. Hatalarımızla öğreneceğiz. Pratik yapa yapa ilerleyeceğiz. Ben şimdi bunları niye belirtiyorum? Yavaş yavaş artikel kullanımlarını da cümle içine organik bir biçimde yedirebilmeniz için belirtiyorum. Sin örneklerine bakacak olursak. Tengo que hacer una dieta sin azúcar. Şimdi siz tengo que kalıbını, tener que kalıbını biliyorsunuz. Biz bunu işledik daha önce tener fiilini işlediğimiz dersimizde. Tener fiilini çok ayrıntılı işlediğimiz bir dersimiz vardı. Zorunluluk kalıbı olan tener que kalıbını orada görmüştük.
Tengo que hacer diyorsam kim için konuşuyorum? Tengo diyorum, yo tengo. Yani ben bir şeye mecburum. Neye mecburum? Tengo que hacer, yapmaya mecburum. Peki ne yapmaya mecburum? Una dieta, bir diyet yapmaya mecburum. Nasıl bir diyet yapmaya mecburum? Sin azúcar, şekersiz bir diyet yapmak zorundayım. Sin azúcar, şekersiz bir diyet yapmak zorundayım. İkinciye baktığımızda la vida no tiene sabor sin música. La vida, hayat. Şimdi burada niye artikeliyle kullandım? Hayat bildiğimiz bir hayat. Zaten hepimiz bir hayat sürüyoruz. Her ne kadar kendi içimizde kendi hayatımız varsa da ortak bir dünyamız var, ortak bazı hayata dair yaklaşımlarımız var, değil mi? O yüzden la vida'dır. Bir hayat vardır ve o hayat hepimizi kapsar. La vida no tiene sabor. Şimdi burada tener ne oldu? Sahip olmak oldu. No tiene sahip değil. No tiene neye sahip değil? Sabor, lezzet, tat. Tada sahip değil. Yani ne demek istiyorum ben bunda Türkçe'de? Tatsız. La vida no tiene sabor. Hayatın tadı yok. Hayat tada sahip değil, lezzete sahip değil. Neden? Sin música, müziksiz, hayat tatsız demek istiyorum. Yani her ikisinde de sin sabor, sin música dememe gerek var mı? Hayır. Çünkü orada işler karışır. Şimdi la vida no tiene sabor. Hayatın tadı yok anlamında söylüyorum. Mesela no tengo desem ki no tengo telefono dersem ne olur? Telefonum yok demiş olurum. Telefona sahip değilim diye söylerim ama bunu Türkçe'ye uyarladığımda telefonum yok demiş olurum. Burada da onun gibi la vida no tiene sabor, hayat tada sahip değil. Şimdi böyle çevirebilir miyiz? Hayır, kendi dil geleneklerimize göre uyarlayacağız. Hayatın tadı yok. Neden? Sin música, müziksiz hayatın tadı yok. Usted no puede entrar al aeropuerto sin el pasaporte. Zat-ı aliniz no puede, poder, yapabilmek, edebilmek, yanına da bir fiil almış. Bunu çok yakın zamanda göreceğiz. Poder fiilinin ayrıca yanına bir fiil alarak kullanımını. Ama siz çok yabancı değilsiniz. Eğer ben querer, tener que gibi şeyler kullanıyorsam ve yanına bir fiil ekliyorsam ne yapıyorum? Yanına gelen fiil mastar kalıyor. Bu yüzden entrar burada mastar haliyle kalmış ve poder çekime girmiş. Usted no puede entrar. Zat-ı aliniz giriş yapamaz. Nereye? Al aeropuerto, havaalanına. Neden? Sin el pasaporte. Pasaportsuz havaalanına zat-ı aliniz giriş yapamaz. Ya da pasaportsuz havaalanına giriş yapamazsınız. No puede entrar. Poder artı fiili çok yakın zamanda göreceğiz. Endişe etmeyin. Zaten çok yabancı olduğunuz bir kalıpta değil, hemen kavrayacaksınız.
Comemos el arroz sin pan. Comemos demişsem yukarıdaki gibi nosotros. Pilavı ekmeksiz yeriz. Sin pan. Bakın yukarıda con pan, burada sin pan. Yukarıda üçüncü örnekte comemos el pollo con pan. Tavuğu ekmekle yeriz. Comemos el arroz sin pan. Pilavı ekmeksiz yeriz. A José no le gusta vivir sin libertad. Jose'nin hoşuna gitmez. Siz artık gustar kalıplarını çok iyi biliyorsunuz. A él le gusta, a mí me gusta, a Jose le gusta, a Jose no le gusta. Bunların hepsini önceki derslerimizde oldukça detaylı bir biçimde görmüştük, değil mi? A Jose no le gusta vivir. Jose'nin hoşuna gitmez yaşamak. Nasıl yaşamak? Sin libertad. Özgürlük, hürriyet olmadan, hürriyetsiz, özgürlüksüz yaşamak Jose'nin hoşuna gitmez. Eksiklik bildirdiği için. Tabii biz bunu Türkçe'ye uyarlarken özgürlüksüz yaşamak, hürriyetsiz yaşamaktan ziyade özgürlük olmadan, hürriyet olmadan diyerek eksikliği belirtiyoruz bu kez. Hadi bakalım geçelim. İlgi zamirleriyle, şahıslarla nasıl kullanılıyor? Benimle, seninle, onunla demek için nasıl kullanıyorum con ve sin'i? Evet. Utilizar con, sin en pronombres tónicos. Arkadaşlar onlar tónico diyerek vurgulu şahıs zamiri gibi söylerler ama aslında bunun Türkçedeki karşılığı ilgi zamirleridir. Yani iyelik zamirleridir. Bunu da yakın zamanda göreceksiniz. Telaş etmeyin. İlgi zamiri, iyelik zamirleri nasıldı? Benim, senin, benimki, onunki gibi durumlardı. Bunları yakın zamanda ilerleyen derslerimizde göreceğiz. O yüzden şu anda telaş etmeyin. Hem biraz aşina olmuş olun diye de bilhassa bu konuyu seçtim. Şimdi biz bunu ilgi zamirleriyle kullanacağız. Yani benimle, seninle, onunla demek için bakalım formlarımız, biçimlerimiz nasılmış? Con derken eğer benimle demek istiyorsam yo üzerinden benle, ben ile demek istiyorsam con yo demiyorum. Conmigo diyorum. Sen ile, seninle demek istiyorsam con tu demiyorum. Contigo diyorum. Onunla demek istiyorsam ister kadın olsun, ister erkek, istersem zat-ı aliniz demiş olayım. İşte burada normale dönüyorum. Con él, con ella, con usted ve biz demek için con nosotros. Bakın buralarda değişmiyor. Siz demek için con vosotros. Con ellos onlar demek için con ellas yine onlar ama tamamen kadınlardan oluşan bir grupsa ve zat-ı alileriniz ile birlikte demek için de con ustedes diyorum. Şimdi Arjantin kullanımlarında con nos Con vos gibi bazı kısaltmalarla karşılaşabilirsiniz. İspanya'da yaygın olmamakla birlikte Güney Amerika'nın kimi bölgelerinde con nos, con vos şeklinde ya da internet yazı dilinde bu şekilde kısaltmalarla karşılaşabilirsiniz. Bu bizimle, sizinle anlamına gelecektir. Ama İspanyol dilinde con nosotros, con vosotros şeklinde söylenir. Sin'i nasıl söylüyorum? Yani sinmigo mu diyorum, sintigo mu diyorum? Hayır. Bunda ilgi zamirlerini kullanıyorum. Yani biraz önce bahsettiğimiz o ilgi pronombre tonico'yu kullanıyorum tekrar. Ve yo için sin mi diyorum. Tu için sin ti diyorum. Yani sin yo değil, sin tu değil, sin mi, sin ti ilgi zamiri olarak kullanıyorum. El için tekrar normale dönüyorum. Sin el, ella için sin ella, usted için sin usted, nosotros için sin nosotros, vosotros için sin vosotros, ellos için sin ellos, ellas için sin ellas, ustedes için sin ustedes. Hemen burada bir konuyu daha belirtelim. Arkadaşlar, consigo diye bir ifadeyle karşılaşabilirsiniz. İspanyol dilinde üçüncü tekil şahıs için consigo tanımı vardır. Fakat onunla anlamında kullanılmaz consigo. Yani ben el, ella, usted'den bahsediyorsam, onlarla bir eylemi birlikte yapmaktan bahsediyorsam genelde consigo'yu kullanmam. Con él, con ella, con usted şeklinde kullanırım. Bu kullanım ancak üçüncü tekil şahsın kendi kendine yaptığı eylemlerde ve reflexivo adını verdiğimiz, sizin henüz görmediğiniz ama görecek olduğunuz dönüşlü fiillerde o da zaman zaman kullanılır. Bunları ilerleyen zamanda detaylarıyla anlayacağız, kavrayacağız. Buna bir örnek verecek olursak Antonio habla consigo, yani Antonio kendi kendine konuşuyor anlamında bu şekilde görebilirsiniz. Antonio habla consigo şeklinde. Yani kendi kendine konuşuyor anlamında. Yani ben mesela üçüncü tekil şahısla bir eylemi ortak bir biçimde yaptığımı belirtmek istiyorsam consigo demem. Ancak üçüncü tekil şahısın kendi kendine yaptığı eylemlerde yaygın olarak kullanılan bir tanımlamadır consigo. Bunu da niçin belirtiyoruz? Çünkü karşınıza çıkabilir. Hadi örneklerle biraz pekiştirelim ilgi zamirleriyle kullanma konusunu. Ejercicios yani alıştırmalar. Con örneklerine bakacak olursak, vienes conmigo. Şimdi burada mesela arkadaşlar çok uzun zamandır internette, sosyal medyada dikkatimi çekiyor. V'yi B şeklinde mi okuyacağız? İşte V her zaman B şeklinde okunur. V her zaman B şeklinde okunmaz arkadaşlar. V, V olarak da okunabilir, B olarak da okunabilir zaman zaman. Ama V her zaman B olarak okunacaktır diye bir kural yoktur. Bu eskiden böyleydi İspanyol dilinde. Ama siz arzu ederseniz vienes conmigo da diyebilirsiniz, vienes conmigo da diyebilirsiniz. Burada ne demek istiyorum? Vienes conmigo, Benimle mi geliyorsun? Bir teyit sorusu. Vienes, geliyorsun. Conmigo, benimle. Benimle mi geliyorsun? Onlarda mı mi olmadığı için bu aslında nasıl sormuş oluyorlar? Benimle geliyorsun. O şekilde sormuş oluyorlar. Quiero vivir contigo. Quiero vivir contigo. Querer artı fiili görmüştünüz. Nerede görmüştünüz? Tener ganas de a ve querer kalıbının karşılaştırması olan dersimizde görmüştünüz. Yani bir şeyi yapmaya hevesli olmak, canı istemek ve bir şeyi yapmak istemek arasındaki farkları işlediğimiz dersimizde görmüştünüz. Ben de etiketini koymaya çalışacağım sağ üst köşeye. Quiero vivir, eğer unuttuysanız hani derse dönüp bakın diye. Quiero vivir contigo. Ne diyorum burada? İstiyorum. Ne istiyorum? Yaşamak istiyorum. Peki nasıl istiyorum? Contigo. Seninle yaşamak istiyorum. Seninle yaşamak istiyorum. Diana hace las tareas con él. Diana ödevleri onunla yapıyor. Vosotros coméis con nosotros. Siz bizimle mi yiyorsunuz? Bir baktınız arkadaşlarınız geldi sizin masanıza oturdu. Vosotros coméis con nosotros. Bizimle mi yiyorsunuz siz? Ustedes hablan con ellos, pero ellos no escuchan. Zatı alileriniz, onlarla konuşuyorsunuz ama onlar dinlemiyorlar. Pero ellos no escuchan. Fakat onlar dinlemiyorlar. Siz onlar ile konuşuyorsunuz fakat onlar dinlemiyorlar. Sin örneklerine baktığımızda Juan no baila sin ella. Juan onsuz dans etmez. Sin ella dediğimde burada bir kadını nitelemiş oluyorum. Onsuz dans etmez. Estás bien sin mí? Bensiz iyi misin? Estás bien sin mí? Bensiz iyi misin? Ellos desayunan sin nosotras. Burada neden nosotras dedim? Demek ki biz dediğim grup tamamen kadınlardan oluşuyor. Ellos desayunan. Onlar kahvaltı yapıyorlar. Nasıl? Sin nosotras. Biz olmadan. Bizler olmadan kahvaltı yapıyorlar onlar. No puedo vivir sin ti. Sensiz yaşayamam. Gene poder artı fiil yakın zamanda göreceğiz. No puedo, yapamam. Neyi yapamam? Vivir, yaşayamam. Nasıl yaşayamam? Sin ti, sensiz yaşayamam. Umarım bunu hiçbir zaman hiç kimseye söylemek zorunda kalmazsınız arkadaşlar. Çünkü size bir şey söyleyeyim mi? Bu hayatta herkes gidebilir, her şey bitebilir. An geliyor annenizi, babanızı, çok yakınlarınızı kaybediyorsunuz. En sevdiğiniz dostunuzu kaybediyorsunuz. Onsuz nefes alamam dediğiniz insanı kaybediyorsunuz. Ya da bir şekilde onlar sizi kaybediyorlar. Ve inanın yaşıyorsunuz. Öyle ya da böyle yaşıyorsunuz. Ben bu örnekleri hazırlarken hep Nazım Hikmet şiirleri geldi aklıma. Onun da bir şiirinde öyle derdi. Derdi ki seni kaybedersem diyorsun, Seni asarlarsa, seni kaybedersem diyorsun karıcığım, yaşayamam. Ve sonra diyor ki yaşarsın karıcığım, yaşarsın. En fazla diyor 3 gün sürer 21. yüzyıllarda ölüm acısı. Bu gerçekten böyle arkadaşlar. Yani artık o kadar hızlı bir teknoloji çağında yaşıyoruz ki sensiz yaşayamam filan demek gerçekten çok gerçekçi olmuyor. Ve burada yine Nazım Hikmet'ten ben bir örnek verdim. Çünkü onun bir başka şiirinde de şöyle der. Ben sensiz yaşarım ama seninle daha iyi yaşarım der. Bu da bu bizim işlediğimiz bu konuya çok uyuyordu. Bakın nasıl söylüyoruz. Ben sizin anlayacağınız şekilde en basit şekliyle çevirmeye ve uyarlamaya çalıştım. Şu anki seviyenize göre umarım hoşunuza gider. Yo puedo vivir sin ti. Ben sensiz yaşayabilirim. Pero contigo, ama seninle la vida está mejor. Hayat daha güzel. Hayat daha iyi. Mejor daha iyi, daha güzel demektir. Daha iyi anlamıdır tam anlamıyla. Yo puedo vivir sin ti. Ben sensiz yaşayabilirim. Pero contigo, fakat seninle la vida, hayat está mejor, daha güzel. Şair Nazım Hikmet Ran. Bu şekilde ben biraz seviyorum gerçekten Nazım Hikmet Ran'ın bu memleketin çok güzel, çok kıymetli değerlerinden biri olduğunu düşünüyorum. Pek çok şairi seviyorum, pek çok yazarı seviyorum. Bunlarla ilgili sohbet ederiz umarım bir gün. Hadi ödevlere geçelim. Las tareas. Aşağıdaki cümleleri İspanyol dilinde videonun yorumlar kısmına ve veya defterinize yazınız. Bir marmelatlı kızarmış ekmek istiyorum. Kakaolu süt çocuğun hoşuna gider. İster kız çocuk dersiniz, ister erkek çocuk dersiniz. Nasıl arzu ederseniz. Kız çocuk diyecekseniz niña, erkek çocuk diyeceksiniz niño. Artikel kullanımlarına dikkat edin, yönelme şekillerine dikkat edin. Hoşuna gitmek kalıbını çok iyi öğrendiğinizi düşünüyorum, öyle inanıyorum. Çayı şekersiz içersiniz. Bunu kim için söylüyorum? Karşımdaki usted için kullanıyorum. O problemsiz bir hayat istiyor. İster o için el kullanırsınız, ister ella kullanırsınız. O problemsiz bir hayat istiyor. Sensiz dans etmek istemiyorum. Querer artı fiili biliyorsunuz. Belirttiğim gibi tener ganas de, yani bir şeyi yapmayı canı istemek ve sadece istemek olan dersimizde ikisinin kıyaslamasını görmüştük. Kullanım şekillerini görmüştük. Ve ikinci ödeviniz con ve sin öneklerini kullanarak 10 örnek cümle yazınız. Cümleleriniz içerisinde bazı ilgi zamirlerine yer veriniz. Yani şahıs zamirleriyle de kullanmaya gayret ediniz arkadaşlar. Bu kez çok ödev yığmamak istedim. Çünkü önceki derslerimizde bayağı ödevleriniz var. O yüzden burada biraz da serbest bıraktım. Sizin hayal gücünüze bırakmak istedim. Umarım dersi faydalı bulmuşsunuzdur. Yavaş yavaş bu bağlaçlar, belgisiz zamirler, bunlara girmeye başlayacağız.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, İspanyolcaya gönül verdiyseniz kanalıma abone olmayı, kanalımı sosyal medyada sevdiklerinizle paylaşmayı, tavsiye etmeyi unutmayın. Hasta luego amigos. Ciao, ciao.